Vallahi benim için dünyanın en cimri insanı diyorlar. Gocunmuyorum. Hiçbir şeyden de geri kalmıyorum, onu da söyleyeyim. Yeme olayını şöyle çözdüm. Hafta sonu AVM'lere gidiyorum, büyük marketlere. Orada böyle ikram dağıtıyorlar. Kürdanda salam, sucuk, sosis. Orada sıkı bir yiyorum. Güzelce ne yiyorum. Hafta içi acıkmıyorum zaten. Sinemalarda filmlerin hep ikinci yarılarına giriyorum. Arada bakmıyorlar. Ya genelde ikinci yarıda anlıyorum konuyu da. Matrix'te çok zorlandım. Bu adam niye uçuyor? Kimden kaçıyor? Nerede? Sporumu da yapıyorum düzenli ha. Bu büyük spor merkezleri var. Gidiyorum oraya. Ya diyorum ben buraya yazılacağım da bir görmem lazım, denemem lazım diyorum. Beyefendi tabii bir gün ücretsiz misafirimiz olun diyorlar. Böyle İstanbul'da 80 tane yer var. Anladın? İşte interneti komşudan, suyu camiden. Giysi gidiyorum alıyorum. Etiketlerini sökmüyorum, içime saklıyorum. 2 gün giyiyorum, sonra götürüyorum, iade ediyorum. Alıyorum parasını. Valla böyle böyle 10 yılda 185 bin TL para biriktirdim. Nasıl? Az mı? Kötü bir şey miymiş cimrilik? Kötü bir şey miymiş tutumlu olmak? Şu üzerimdekini 18 yıldır giyiyorum. Orta 2'de aldım ha.